Merhaba arkadaşlar. Buraya kadar anlattığımız konuları içeren yeni nesil soru tiplerine bakalım. İlk sorumuz şöyle. Px baş katsayısı pozitif olan bir polinom ve P üssü x ise Px polinomunun türevi olmak üzere. Bakın şu eşitliği, şu ilişkiyi vermiş. Şu ilişkiyi verdiyse bakın şurası ikinci dereceden bir polinom. Dolayısıyla Px polinomu nasıl olacak arkadaşlar? Px eşit, bu eşitlik varsa ax artı b şeklinde olmalı. Çünkü karesini aldığımızda ikinci dereceden olacak ve sağlayacak. Eşitliğini sağlayan k gerçek sayısı için p'nin k'daki değeri kaçtır? Peki şimdi bu eşitlikte px polinomunu yerine yazıyorum. Bakın x'in yerine e, p'nin şöyle diyeyim eksi x'teki değerini buluyorum. Eksi ax artı b'dir. P kare eksi x. Yani eksi ax artı b'nin karesi. Eksi şuradan p üssü x'i bulursanız a'dır. Ee, eksi p üssü üç x a olur. O da eşit dört x kare artı on iki x artı k. Şu parantezi açıyorum. A kare x kare eksi iki A B x artı b kare eksi a eşit dört x kare artı on iki x artı k. Evet, bu iki polinom eşitse katsayıları da eşittir. Bakın a kare x karenin katsayılarına bakarsanız a kare eşit dört olur. Buradan da a'yı iki olarak buluruz. Eksi iki olamaz çünkü baş katsayısı pozitif olan bir polinom diyor. O halde a eşit iki. Peki x'li ifadelerin katsayılarını eşitlersek eksi iki a b eşit on iki. Peki a'nın yerine iki yazarsak eksi dört b eşit on ikiden b'yi de eksi üç buluruz. Sabit olanları eşitlersek b kare eksi a eşit k'dır. B'yi ve a'yı biliyorum. dokuz eksi iki eşit k, yani k'yı yedi olarak buluruz. Peki o halde px polinomunu yazabilirim.
Bütün katsayıları bulduk, bilinmeyenleri. Px polinomumuz ax artı b. A'mız iki idi. iki x, B'miz de eksi üç. Polinomumuz bu. O halde bizden P'nin K'daki yani yedi noktasındaki değerini soruyor. yedi kere iki on dört, eksi üç, cevabımız on bir çıkar. Yani doğru seçenek D seçeneğidir arkadaşlar. Evet, geçiyorum ikinci soruya. Fx gerçek sayılar kümesi üzerinde türevlenebilen bir fonksiyon olmak üzere f gx'i, gx'i ve f üssü sıfırı vermiş. Buna göre m'yi soruyor. Bakın, f gx. Gx'i yerine yazıyorum. F x eksi m eşit neymiş? X kare eksi dört x artı üçmüş. Şimdi şurada her iki tarafın türevini alıyorum. İçinin türevi bir çarpı kendisinin türevi. F üssü x eksi m eşit iki x eksi dört. Peki şimdi x'in yerine m alıyorum. Alırsak. Niye m alıyorum? Çünkü şu özelliği kullanabilmek için. X'in yerine her iki tarafta da m alırsak f üssü m eksi m'den sıfır olur. Eşit iki m eksi dört. F üssü sıfırda altıya eşitti. O halde buradan iki m eşit on. Yani m'yi beş buluruz. Doğru cevabımız A seçeneği. Evet, geçiyorum diğer sorumuza. Fx sürekli bir fonksiyon olmak üzere x üçe giderken bu limit ikiye eşitmiş. Bakın bu limit bize neyi ifade ediyor? İki tane koşul. Nedir o? Bir kere türevin tanımını hatırlayın. F'in üç noktasındaki türevi ikiymiş. Bir de f'in üç noktasındaki değeri üçmüş. Bu iki bilgiyi bize veriyor. Sonra g fonksiyonunu f fonksiyonu yardımıyla böyle tanımlamış ve g fonksiyonu x eşit üç apsisli noktada türevlenebilir olduğuna göre m sabitinin değeri kaçtır? G fonksiyonu üç noktasında bakın parçalı olarak vermiş. Şöyle diyelim. G fonksiyonu x eşit üç noktasında türevlenebilir olduğundan G'nin üç noktasındaki sol taraflı türevi G'nin üç noktasındaki sağ taraflı türevine eşittir. Peki sol taraflı türevi bulalım. Daha doğrusu e, yukarıda türevi alalım isterseniz g fonksiyonunun. E, nedir? F üssü x artı m'dir. X üçten küçükse, x üçten büyük ya da eşitse şurada çarpımın türevini alacağız. X'in türevi bir çarpı fx artı x çarpı f üssü x. Evet. Şimdi üç noktasındaki sağ ve sol türevlerini bulalım. Sol türevini bulmak için burada x'in yerine üç yazıyorum. Yani f üssü üç artı m eşit f'in üçteki değeri artı üç f'in türevinin üçteki değeri. Evet. M eşit buradan f'in üçteki değeri artı iki, bunu bu tarafa attık. F'in türevinin üçteki değeri. Peki bu bilgileri de biliyorum. F'in üçteki değeri üçtü artı iki, türevinin üçteki değeri de iki idi. Buradan dört m'yi kaç buluruz? yedi buluruz. Yani cevabımız gene A seçeneği oldu. Evet, geçiyorum bir sonraki soruya. Evet, hx'i bakın fx çarpı gx çarpı nokta nokta mx fonksiyonunun fa eşit sıfır olacak şekilde bir a gerçek sayısı için türevi h üssü a eşit f üssü a çarpı diğerleri. G B eşit sıfır olacak şekilde bir b gerçek sayısı için türevi h üssü b eşit g üssü b çarpı şu ifade şeklinde veriyor. Yani bir şeyleri açıklıyor. Peki bakın bize de şimdi fx'i vermiş. Fx'i hadi yazayım hepsini. üç x eksi bir çarpı üç x eksi iki çarpı üç x eksi üç çarpı üç x eksi dört şeklinde. Bu fonksiyonun türevinin bir noktasındaki değerini soruyor.
Bakın x eşit bir için, x eşit bir için şu ifadelerden hangisi sıfır olur? Soruyorum size. Şu ifadelerden hangisi x eşit bir için sıfır olur? Cevabınızı duyuyor gibiyim. Bakın üç x eksi üç eşit sıfır olur. Nerede? X eşit bir için. Demek istediği, burada anlatmak istediği bu. Peki dolayısıyla fx'i şöyle yazıyorum. üç x eksi üç çarpı diğerleri. üç x eksi bir, üç x eksi iki. Türev alırken bu şekilde alacağız. üç x eksi dört. Evet, dolayısıyla türevini alıyorum. Bakın, iki fonksiyonun çarpımı gibi düşünün. üç x eksi üçün türevi üç çarpı diğerleri artı üç x eksi üç çarpı, bakın şu büyük parantezli ifadenin türevi. Hiç almıyorum bile. Neden? Bakın neden? Çünkü x'in yerine bir yazdığımızda şuradaki ifade sıfır olacağı için bununla uğraşmaya gerek yok. Hiç bunu yazmadan bile soruyu çözebilirsiniz. X'in yerine bir yazıyorum. üç çarpı şurada bir yazınca iki, şurada bir yazınca bir, şurada bir yazınca eksi bir. O halde cevabımız eksi altı çıkar. Yani C şıkkı doğru cevaptır. Geçiyorum bu soruların, yeni nesil soruların sonuncusuna. Her noktada tanımlı ve türevlenebilen fx fonksiyonunun grafiği iki birim yukarı ötelenerek gx fonksiyonunun grafiği elde ediliyor. Yani gx fonksiyonu nasıl oluyor? F fonksiyonu yardımıyla elde edilmiş. Fx'in grafiği iki birim yukarı öteleniyor. Yani fx artı iki oluyor. Peki sonra F'in grafiği üç birim sağa ötelenerek hx fonksiyonunun grafiği elde ediliyor. Yani hx ne olacak? üç e, birim sağ. Yani f x eksi üç olacak. Peki şimdi bir, iki ve üç ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Peki bakalım, şunu önce bakın hesaplayalım. Türevlerini alıyorum her iki tarafın. G üssü x eşit f üssü x.
E, F'in türevi ile G'nin türevinin grafiği çakışıyor. Bakın F'in türevinin grafiği ile G'nin türevinin grafiği çakışıyor. Şurada türev alırsanız h üssü x eşit f üssü x eksi üçtür. Peki. Bir kere f'in grafiği, f'in türevinin grafiği ile h'ın türevinin grafiği çakışmaz. Bakın görüyorsunuz. Bu yanlış. Peki f'in türevinin grafiği ile g'nin türevinin grafiği çakışıktır. Elde ettik zaten. Bu doğru. Üç maddesi f'in türevinin grafiği üç birim sola ötelendiğinde h'ın türevinin grafiği elde edilir. Hayır. Bakın şuraya şu bilgiyi yazıyorum. F türev grafiği nasıl olur doğrusu? üç birim sağ ötelendiğinde, bakın f üssü x eksi üç bu demek. Ötelendiğinde h üssü ile çakışır. Grafikleri çakışır. O halde üç maddesi de yanlış. Demek ki doğru cevap B seçeneği. Yani yalnızca iki maddesi doğru. Evet, böylece burada da yeni nesil soru tiplerini çözmüş olduk arkadaşlar.